Merhaba, herkese hayırlı günler olsun. Dün tam gördüğünüz tam bu noktada, dün sabah saatlerinde bir market alışverişe gittik. Dönüşte oğlumla beraberdim. Küçük 6 yaşında daha henüz. Tam gördüğünüz tam bu noktada köpeklerin saldırısına uğradı. Yani çok kısa bir mesafede 3 metre önümden yürüyordu. Allah'tan yanındaydım. Köpekleri bertaraf etmeye çalıştım ki başarılı oldum ama bu konuda nitekim çocuğumun yanında olmayabilirdim. Kendi başına oynayabilirdi de. Bu konu için yetkililerden, özellikle belediyeden ve Hayvanseverler Derneği'nden bir araya gelip artık bu konuya muhakkak bir çözüm bulmalarını önemli rica ediyorum. BİZİM CANIMIZ YANDI, BAŞKALARININ canı YANMASIN. Oğlumun küçük yaraları var, diş izleri var köpeğin saldırısından. Zaten videoda da göreceksiniz. Atlatır, bu yaralar geçer ama o korku nasıl geçer bilmiyorum. Belki ömür boyunca bu korkuyu taşıyacak. Ki bu videoyu çekmeden önce tam bu noktada 2 dakika olmadı ya yine aynı köpekler yine bana şu anda saldırdılar. Bu işe bir an evvel kesin ve kesin çözüm bulmalarını yetkililerden önemli rica ediyorum. Teşekkürler, sağ olun.